36. soruda "It's only natural" ifadesi çözüm için önemli. Kahramanımız kim? For the local people dediğine göre local yani yerel insanlar to have second thoughts about the power plant. Yani bir enerji tesisi üzerinde ikinci kez düşünüyor olmaları yerli insanlar için çok doğaldı diyor. O yüzden yerlilerin ya da yöresel insanların, bölgedeki insanların bir enerji tesisi üzerinde ikinci kez düşünüyor olmalarının doğal olduğunu anlatan bir şey var. Demek ki bir kaygı var. Bakalım A'ya, despite the life-threatening outcomes. Sıkıntılara rağmen pozitif bir şey olması lazım. O yüzden Adana'nın hemen elenmesi gerekiyor. Bursa'ya bakalım. Although the protests of locals against the second bridge were futile, boşuna olmasına rağmen sonucun iyi olması lazım. Ceyhan, since it was the only way to meet the escalating educational costs. Eğitim maliyetleriyle hiç işimiz yok. Denizli, now that there have been many cases of environmental destruction in neighboring villages, Çevresel yıkım olduğu için ve civardaki köyler diyor bakın arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir mantık olabilir deyip tutuyoruz. Edirne, if mi? If mi? Bakayım. Yo, hiç de if gibi görünmüyor. O yüzden bunu atar. Denizli bir kez daha düşünür. Ondan sonra doğru olduğunu seçerim. Yani biz bu sınavda cümle tamamlama sorularında hemen görür görmez evet işte anlam bu böyle şak diye seçilebilecek pek soru koymadık. Hepsinde didik didik incelemek gerekiyor ve böylelikle öğrencimizin gücünün artması gerekiyor arkadaşlar. Hadi gelin şimdi sınavın diğer bölümlerini çözelim.